Normalde Konya tarım makineleri alanında Türkiye'nin öncü illerinden bir tanesi. Ancak bizim K T O Karatay Üniversitesi akademisyenleriyle birlikte yapmış olduğumuz talep analizi çalışmalarına istinaden bölgemizin e, özellikle doksanlı yılların sonlarında uydu pozisyonlama verilerinin e, sivil insanların kullanımına açılmasıyla gelişen hassas tarım ve iki bin onlu yıllarla birlikte telaffuz edilmeye başlanan Tarım dört sıfır platformuna uygun akıllı teknolojilerle donatılmış tarım makineleri üretme konusunda e, yetersiz kaldıklarını görmüş olduk. Bu bağlamda e, üreticilerimizin bu tarz ekipmanları üretmedeki en büyük eksikliklerini tespit edip bunların hepsine tek tek çözüm önerileri sunarak ve bu önerilerimizi Konya'ya muazzam bir merkez kazandırma projesine dönüştürerek bunu Avrupa Birliği'ne sunduk ve Avrupa Birliği'nden de bu projemize beş milyon, yaklaşık beş milyon euro tutarında bir fon almaya hak kazandık. Merkezimizin temel yeteneklerini ben e, prototipleme ve doğrulama test yetenekleri olarak ikiye ayırabilirim. Burada bilhassa prototipleme yeteneğimizi mekanik prototipleme ve elektronik prototipleme olarak da ayrıca iki alt kategoriye ayırabilirim. Mekanik prototipleme yeteneklerimiz çerçevesinde e, çok farklı malzemelerden gerçeğiyle birebir mekanik özellikleri sergileyebilen e, üç boyutlu hem plastik anlamda hem metal anlamda baskı üretebileceğimiz üç boyutlu teknolojik üç boyutlu yazıcılarımız mevcut. Elektronik prototipleme anlamında da fikirden prototipe uzanan tüm elektronik baskı devre gerçekleştirebileceğimiz P C B diyoruz biz ona. Fikirden prototipe uzanan P C B hattındaki tüm cihazlarımız e, mevcut. Test ve doğrulama kısmında ise daha ziyade elektronik yeteneklerimiz e, daha ön plana çıkıyor. Burada da hassas ölçüm cihazlarımız ki elli gigahertz frekansına çıkabilen e, sinyal spektrum analizörümüz ve vektör network analizörümüz var. Aynı zamanda da e, elektronik ekipmanların, elektronik bazlı ekipmanların elektronik, elektromanyetik uyumluluk testlerini yapabileceğimiz bir yankısız odamız, yani anechoic chamber'ımız mevcut. Türkiye'de bunları teker teker icra eden az sayıda da olsa kıymetli merkezler bulunmasına rağmen bütüncül olarak, yani bir Ar-Ge projesinde e, size bütüncül olarak lazım olabilecek tüm bu prototipleme, test ve doğrulama hizmetlerini bir arada sunan başka bir merkez yok. Dolayısıyla biz bu merkezimizle öncelikle Konya bölgesine, daha sonra ise tüm Türkiye'ye e, birden çok bileşenin bir arada bulunduğu, etkileşimli e, birçok noktada hizmet alabilecekleri bir merkez vaat ediyoruz. Amacımız ulusal çapta bilinen ve Türkiye'de belli işler başarıp belli bir mantaliteyi oturtan Ar-Ge denince akla gelen ilk merkezlerden biri olmak, daha uzun vadedeki hedeflerimiz ise Türkiye dışına da e, odağı çerçevesinde akla gelen e, uluslararası projeler yürüten bir merkez olmak diyebilirim. Burada belli başarılar elde edip finansal sürdürülebilirliğimizi temin ettiğimiz müddetçe aslında yapacağımız şey buranın yeteneklerini artırmak noktasında olacak. Dolayısıyla biz talebe de bağlı olarak burada belli başlı başarıları elde ettikten sonra ya cihazlarımızın sayısını artıracağız talebe karşılık verebilmek için veya cevap veremediğimiz taleplerimiz olursa da bu taleplere istinaden, yani bu yöndeki taleplere istinaden ekipman parkımızı sürekli geliştirme gayreti içerisinde olacağız. Bizim buradaki temel e, amacımız e, tarım makineleri gibi gözükse de kapımız tüm üretim endüstrisine açık. Biz tarım makineleri alanında bir Ar-Ge merkezinden fazlası olacağız. Tarım makinelerini dönüş dönüştürmek, Tarım dört sıfır ile alakalı ekipman üretme noktasında farklı bir çığır açmak, farklı bir çağ açmak için bu merkezi kurduk. Ama diğer üretim e, kollarında faaliyet gösteren e, üreticilerimizin de Ar-Ge projelerinde onlara çözüm ortağı veya hizmet sağlayıcı veya başka bir ihtiyaçları olduğunda sonuna kadar yanında olmak için azami gayret sarf edeceğiz.